Hocam merhaba.
Merhabalar Recep Bey.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ediyorum, sizleri sormalı.
Bizler de iyiyiz hocam. Hocam bugün biz ne konuşuyoruz?
Allah daha iyi etsin. Bugün Hızır orucunu, Muharrem orucunu, bir de Alevilik Bektaşilik'teki Hızır orucunu, Muharrem orucunu, bir de Gülbankları konuşacağız.
Olur hocam.
Gülbank neydi?
Gülbank.
Mevlevilik'ten hatırlıyor olmalıyız.
Ne hocam?
Dua. Şimdi Hızır orucu e, Alevilik Bektaşilik'te çok önemli ibadetlerden biri.
Hocam bu oruç hani bu Ramazan ayı var ya, ondan farklı bir şey mi?
Hı? Ondan farklı bir şey bu. Ondan farklı bir şey. Şubat ayında tutuluyor. on üç, on dört ve on beşinci günlerinde tutuluyor ve evet, Peygamberimizin sağlığında Hazreti Ali ile Hazreti Fatma'nın yaşadığı bir olaya dayanıyor.
Üç gün. Nedir hocam olay?
Şimdi Hazreti Fatma, çocukları Has- Hazreti Hasan ve Hüseyin biliyorsunuz.
Evet.
Peygamberimizin de torunları haliyle hastalanıyorlar.
Hı hı.
Ciddi bir hastalık geçiriyorlar.
Evet.
Hazreti Fatma da diyor ki eğer iyileşirlerse yavrularım iyileşsin, üç gün oruç tutacağım diyor.
Evet.
İyileşiyorlar ve adağını da yerine getirmesi gerekiyor. Adak orucu.
Evet.
İlk gün oruç tutuyorlar. Yani üç gün oruç tutuyorlar. İlk gün şöyle bir şey oluyor. Hazreti Ali işte çalışıyor, uğraşıyor. Eve yiyeceği kadar yemek getiriyor. İftar vakti geliyor. Tam bu arada garip bir fakir geliyor. Kapı çalınıyor.
Evet.
Kapıyı bir açıyorlar. Garip bir fakir var. Diyor ki ben e, çok açım. Sizden yiyecek istiyorum diyor. Hazreti Ali de yani kendilerine yetecek kadar iftarlıkları var. O iftarlıkları olduğu gibi alıyor, hiç tereddüt etmeden adama veriyor.
Adama veriyor.
O gün e, iftar yapmadan ikinci gün oruç tutmaya başlıyorlar.
Evet.
İkinci gün oluyor. İkinci günde e, oruçlarını tutuyorlar. Yine Hazreti Ali akşama kadar çalışıyor, e, çabalıyor. İşte yiyeceği kadar yemeği alıyor, getiriyor eve.
Yemek getiriyor.
Tam böyle iftar zamanı geliyor. Tahmin edeceğiniz gibi.
Yine birisi geliyor kapıya.
Tak tak yine kapı çalınıyor. Kapıya bir bakıyorlar. E, kapıya yine bir fakir geliyor. Ben diyor ki üç gündür açım. Hazreti Ali tabii yine ikiletmiyor. Bu sefer o günün iftarlığını da veriyor onlara.
Veriyor.
O gün de öyle geçiyor. Üçüncü gün oluyor. Üçüncü günde oruç tutuyorlar. Yine hikaye aynı. Hazreti Ali çalışıyor, çabalıyor, çabalıyor gün boyunca.
Yemekle geliyor eve.
Akşam oluyor. İftar vakti geliyor. Tam iftara oturuyorlar.
Yine kapı çalıyor.
Yine kapı çalınıyor. Bu sefer ben yetimim diyor gelen kişi. Üç gündür de diyor ağzıma tek bir lokma atmadım.
Hı hı.
Sizden diyor yiyecek istiyorum. Hazreti Ali onu da veriyor. Böylece üç gün yemeden içmeden oruç tutmuş oluyorlar.
Evet hocam.
Sonra sevgili Peygamberimiz geliyor. Hazreti Fatma olayı anlatınca Hazreti Fatma'ya diyor ki kapına gelen kişileri tanıdın mı? Hazreti Fatma diyor tanımadım yani hiç görmediğim gariban insanlardı.
Evet.
Hazreti Peygamber o üç gün boyunca kapına gelen kişiler diyor Hızır'dı. Bu nedenle de Hızır orucu deniyor buna.
Hmm.
Hızır'ı bilirsiniz değil mi?
Hmm.
Hazreti Musa ile hikayesi anlatılır Kur'an-ı Kerim'de.
Evet hocam.
Meraklısı açıp bakabilir o hikayeye. Bu nedenle işte Hızır orucu deniyor. Alevilik, Bektaşilik'te bu orucu.
Peki hocam, bu oruç şu anda da günümüzde de mesela tutanlar böyle üç gün mü tutuyorlar?
Tabii tabii.
Ve hiç iftar yok mu?
Yok, o şekilde değil tabii ki.
Evet.
Yani o da hani üç günlük bir açlıkla oruç tutulmuyor.
Evet.
E, Ama düzenli tutuluyor.
Evet.
Alevilik Bektaşilik'te düzenli tutulan oruçlardan bir tanesi.
Evet hocam.
Hızır orucunun hikayesi böyle.
Süper hocam.
Gelelim Muharrem orucuna.
O ne hocam?
Muharrem orucu, Muharrem ayını biliyorsunuzdur.
Ayı var. Evet.
Muharrem ayı hicri takvimde, ay takviminde, hani İslami takvim olarak da isimlendiriliyor.
Evet.
İlk ay biliyorsunuz. E, ay takvimine göre yılın ilk ayı. E, İslam kültüründe de önemli bir yere sahip. Sevgili Peygamberimiz de Muharrem ayı için ne demiş? Allah'ın ayı demiş.
Evet.
İşte Allah'ın ayı ifadesi, işte Şaban benim ayım, Ramazan Müslümanların ayıdır tanımlaması var. Çeşitli aylar için, işte Recep ayı için de Allah'ın ayı dediği rivayetleri var.
Evet.
Ama Muharrem ayı için Allah'ın ayı ifadesini kullanıyor sevgili Peygamberimiz ve diyor ki Muharrem ayında oruç tutun, sevap kazanırsınız. Peygamberimiz de bu ayda oruç tutmaya önem vermiş. Alevi Bektaşi kültüründe de bu ayın önemli bir yeri var. Ama tabii burada oruç tutma sebebi farklı. Alevilik Bektaşilikte Hazreti Hüseyin'in şehadeti.
Nedir hocam? Sebep? Evet.
Duymuşsunuzdur belki altı yüz seksen yılında Kerbela'da Hazreti Hüseyin ve çocukları, eşleri, eşi katlediliyor biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Çok yani işte Hazreti Hüseyin çok acı bir şekilde başı kesilerek Yezid'in görevlendirdiği komutan tarafından, Ubeydullah ismiydi galiba. Kesiliyor başı, şehit ediliyor. İşte hatta başı Yezid'e falan götürülüyor. Böyle çok acı bir hikayedir şeyde, İslam tarihinde.
Evet.
Muharrem aslında Muharrem orucu Muharrem yasının tutulduğu günlerde tutuluyor. Muharrem ayında ilk on günü oruçla geçiriliyor.
Bu da on gün mü hocam?
Evet, bu da on günlük bir oruç. İşte bu oruçta da şey var. Muharrem yası tutuyorlar dedik ya. İşte bu süre içerisinde eğlence yapılmıyor.
Evet.
İşte düğün, nikah, nişan ve benzeri gibi şeyler yapılmıyor. Televizyon bile seyredilmiyor. E, müzik dinlenmez.
Yaz gibi aslında.
E, evet, su içilmez ve sulu yiyecekler yenmez bu e, Muharrem orucunun tutulduğu dönemlerde. Yani iştaha gelir, etli yiyecekler falan isterlerse bunlardan uzak dururlar.
Evet.
Sakal tıraş olmamaya e, önem veriyorlar erkekler. Bu günlerde, bu orucun tutulduğu günlerde Kerbela olayının anlatıldığı eserler, mersiyeler falan okunuyor.
Evet.
Muharrem orucu tamamlanınca da e, on üçüncü gün kurban kesiliyor ve aşure pişirilip dağıtılıyor. Yani Alevilik, Bektaşilikte aşure aslında bir yas yemeği. Bu nedenle hani çok önemli yas günleridir. Hem Şii inancında da vardır. Bu Sünni, Sünni inancında da hani evet.
Hocam bu aşure günü var ya hani dağıtırlar.
Hı.
Bu o zaman o mu hocam?
Evet, Alevilik, Bektaşilik'te yas için dağıtılır o şey, aşure. Hani bir düğün yemeği gibi ya da işte bir kutlama yemeği gibi değil Alevilik, Bektaşilik'te.
Evet. Değil.
Diğer Müslüman inancını benimseyen insanlar arasında şeydir işte Hazreti Nuh'a ya da Hazreti Adem'e falan gönderme yapan hikayelerle anılır biliyorsunuz aşure, ama Alevilik, Bektaşilik'te Muharrem ayında e, Muharrem orucu tutulduktan sonra işte on üçüncü gün kurban kesiliyor, ardından da yas yemeği olarak Aşure dağıtılıyor.
Sahip insanlar. Evet. Evet.
Şeyde Muharrem orucu da böyle.
Hocam peki yani bu iki orucu tutuyorlar. Ee, bu hani Ramazan ayında Türkiye'de genel olarak hani insanların oruç tuttuğu bir ay var ya.
Hı hı.
Tutuluyor mu o da?
Yani şöyle söyleyeyim, Alevilik Bektaşilik deyince tek bir Alevilik Bektaşilik anlayışı yok.
Evet.
Alevilikte namaz farklı anlatılır.
Evet.
Salat denir buna. Salat dua demek Arapça. İşte sabah, öğle ve akşam duaları vardır Alevilerin, bazı Alevi gruplarının. Ama mesela bazı Alevi tarikatları de bildiğimiz anlamda namazlarını kılarlar.
Evet.
Aynen bu şekilde bu namazda olduğu gibi oruçta da aynı şey geçerli.
Oruçta da. Peki hocam şimdi
Şimdi Gülbank'a geliyoruz.
Gülbank
Gülbank Mevlevilik'te de vardı biliyorsunuz.
ki dua.
Vakti şerifler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola diye başlayan aynı şeriflerde okunan, genelde akşam, akşam üzeri yapılan aynı şeriflerde okunan, her aynı şerifte okunuyor da akşam duası gibi kabul ediliyor.
Ha evet hocam. Evet. Evet.
İşte Gülbank da burada aynı anlamda kullanılıyor. Dua demek.
Dua.
Aslında Farsça bir kelime, gül sesi anlamına gelen bir kelime.
Hmm.
Alevilik Bektaşilik'te can törenlerinde özellikle daha önceki anlatımlardan sonra arkadaşlar izlediyse görmüşlerdir. Duanın çok önemli bir yeri var.
Evet hocam.
İşte bu belli bir kalıbı yok. Yani belli dua çeşitleri yok. Duanın şöyle şartları var. Yani birincisi halkın genelde hani dede ya da rehber okuyor duayı işte ya da deyiş şeklinde sazende oradaki niyaz eden aşık okuyor.
Aşık okuyor.
E, halkın anlayacağı dilde olması gerekiyor. Çok uzun olmaması gerekiyor. Ana dilde açık, evet, anlaşılır, net ifadeler içermesi gerekiyor.
Ana dilde.
Toplu yapılan e, duaların sözlerinde de belli bir ahenk aranıyor haliyle. Hani bir coşku getirmesi için belli bir ahenk aranıyor.
Hmm. Evet.
Dua eden kişi duasında samimi olmalı Alevilik Bektaşilik'te. Cemaatin o anki duygularına, düşüncelerine tercüman ol- olacak bir içeriğe sahip olması gerekiyor. Başka ne? İşte bizim dua ettiğimizde yaptığımız şeyler, işte Cenab-ı Allah'tan yardım isteme, iyilik dileme, güzellik dileme, nimeti bollaştırmak için dua etme, değil mi?
Evet.
Şeklinde. İşte Allah'tan şefaat, peygamberinden şefaat, evliyalardan yardım, bunlar da var dualarda Alevilikte, diğer tasavvufi tarikatlerde olduğu gibi.
Evet.
Bir de tabii önemli bir şey var. Birleştirici olması gerekiyor. Böyle ayrıştırıcı ifadeler içermemesi gerekiyor. Yani toplumsal anlamda söylüyorum. Alevilik Bektaşilik'te çok böyle zengin bir altyapısı var Gülbanklar açısından Alevilik Bektaşiliğin. Çeşitli zamanlarda, çeşitli amaçlarla, çeşitli vesilelerle yapılan bir sürü gülbank var.
Evet.
Mesela sünnette yapılıyor, nikahta yapılıyor. Efendime söyleyeyim işte kurbanda lokma dağıt, dağıtılırken, dağıtıldıktan sonra lokma yendikten, yani yiyecekler yendikten sonra işte musahiplik töreninde yapılıyor. Diğer, evet, Abdal Musa Cemi'nde, Diğer cemlerde, yani her cemde, işte ikrar ceminde vesaire, işte Nevruz'da bir sürü gülbank örnekleri var.
Kardeşlik. Evet.
Ee, mesela sofra duası var. Evet, lokma duasından bir örnek verelim. Önce kısa bir örnek, sonra uzunca bir örnek.
Nedir hocam?
O uzunca örneği e, hani bir yanlış yapmamak için okuyacağım.
Evet. Hı hı.
Kısa örnek şu: Allah Allah, evvel Allah diyelim, kadim Allah diyelim, yani önce Allah diyelim, sonra Allah diyelim.
Hı hı.
Geldi hak lokması, hak versin biz yiyelim. Demine hu diyelim, Allah, eyvallah, nefes pirdedir, hu, hü şeklinde de söyleniyor bu hu ifadesi.
Tabii.
E, sofra ortaya gelirken bu kısa dua ediliyor. E, lokma duası denilen bir dua var. Uzunca bir dua. İzninizle onu okuyacağım.
Tabii hocam.
Güzel de bir dua.
Olur hocam.
Şimdi Alevi Bektaşi cemlerinde e, genelde şu ifadelerle başlanır, başlanır bütün duaları. Bismişah, Allah Allah diye başlanır.
Evet.
Tabi burada bir şükür ifadesi olduğu için yine Bismişah, Allah Allah diye başlanıyor. Sonra üç kere elhamdülillah, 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 nimeti celil, bereketi halil, bu gitti yenisi gele.
Hı hı.
Bu nimeti celilullah, bereketi halilullah duası çok böyle bilinen yaygın bir e, duadır Anadolu'da.
Evet.
Yani bunu e, Alevi, Alevi Bektaşi olsun ya da işte Ehli Sünnet geleneğinden gelir olsun, hiç fark etmez.
Herkes kullan.
Herkesin kullandığı bir duadır. Yani bir dua başlangıcıdır.
Evet.
Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat eyle ya Resulullah diye başlar yemek duası.
Evet.
İşte burada da öyle nimeti celil, bereketi halil, bu gitti yenisi gele, Hak Muhammed Ali bereketini vere, yedirenlere nuru iman ola, yiyenlere cennet taamı ola, taam yemek demek. Gittiği yerde gam keder görmeye, kazanıp getirenlere, pişirip kotaranlara hayrı şefaat ola, hizmet sahipleri hizmetlerinden şefaat bula, Hak Muhammed Ali pirimiz Hün Hünkar Hacı Bektaşi Veli destgirimiz ve şefaatçimiz ola, İki cihanda yüzlerimiz ak, imanlarımız pak ola, göçenlerimize rahmet ve mağfiret ola, cümlemizi ve cümle bendegahı ehli beyti cehennem narından, zalimin zulmünden, kabir azabından emin ve muhafaza eyleye, didarıyla mükafatlandıra, dertlerimize derman, hastalarımıza şifa, borçlarımıza hayırlı edalar ihsan eyleye, yurdumuzu, milletimizi üstün eyleye, varlığımızı, birliğimizi, dirliğimizi sonsuz eyleye, dar-ı beka olmuş ehli imanı rahmetiyle gani kıla, lokma hakkına, erler kerimine, cömertler cemine, erenler demine hu diye bitiriyorlar duayı.
Çok iyi hocam. Amin diyorum ben.
Amin diyelim. Çok güzel bir dua.
Yemek olsa da yeseydik şimdi tam bunun arkasına.
Evet, bir acıktırdı mı sizi?
Evet hocam. <laughs>
Tamam, o zaman ilk yediğiniz yemekte bu duayı yaparsınız artık.
Aynen hocam. Bu videodan tekrar izleyeceğim.
Tamamdır.
Olur hocam.
Evet, bugünkü anlatımımız da bu kadar. Böylece ne yaptık? Böylece Alevilik Bektaşilik konusunu tamamlamış olduk. Böylece arkadaşlar yedinci sınıf konu anlatımlarını da bitirmiş olduk.
Hocam çok güzel bitirdik ya.
Evet, doğayla bitirdik, doğayla başladık, doğayla bitirdik.
Duayla.
Yıl boyunca videolar yayınlandıkça yorum yapan, destek veren, soru soran, izleyen, abone olan herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Herkese teşekkür ediyoruz. Kesinlikle. Ve de hocam.
sekizinci sınıf videolarında görüşmek üzere.
Aynen öyle hocam ki zaten onlar da kanalda var. Ayrıca arkadaşlar bu videoların altına bize yazarsanız şunu da istiyoruz Vedat hocamla diye biz onlara size ayak uydurmaya çalışırız.
Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. sekizinci video, sınıf videolarımıza da bir göz atın derim. Bir sonraki sürpriz videomuz artık olursa ne olacak görüşürüz orada. Hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.